Evet.
İkiye böl o mayayı. İki, iki taneden birini al önüne.
İkiye bölünür kızım. Ha. Önüme mi alayım?
Hı. Şuraya şey al.
Buraya mı?
Hı hı.
Bunu ne yapayım?
Dursun orada.
E onu bunu ekleyeceğim.
Önce onu erit. Suyla hafifçik ezele.
Sıcak su dökmüyoruz ya, sence bu şey olur mu? Bu bıçkı nereden geldi?
Bizim
Eskiden vardı.
Bunu kullanıyorsunuz mu?
Hı hı.
Kullanmıyorsanız bu benim olsun.
<laughs> Olsun.
Olsun mu?
Yiyeceğiz ama.
Evime götürür asarım. <laughs> Çok güzel gözüküyor.
<laughs> Onu, o sapını ben yaptım.
ne diyor?
Sapını sen mi yaptın?
E tabii canım, ben dışkılarım sen.
Ay çok güzel olmuş ya.
Ne yapacaksın evinde?
Asarım anne, çok güzel gözüküyor.
Ah, al işte bir tane.
Bakayım, onu da mı sapını sen yaptın?
Of içine toprak çok.
Plastik, plastik saplarını veriyor.
Bu o kadar güzel değil. E sen bıçak sapı da yaparsın.
Nasıl bıçak sapı? Sana bıçak sapı.
Sapları da yaparım da biraz zor.
Niye?
İyi, ben bunu götüreyim. Bunun küfünü nasıl geçirteceksek geçirtelim. Evimde lazım <laughs> lazım olur. Ne ağacından yaptın baba bunları?
Gelip herhalde.
Pelit mi? Çok dökmüşsün anne. Kaşık getir o.
Elini suyu.
Cıp cıvık mı olsun?
Yani iyi.
İyi mi?
Tabii.
Ben hiç böyle yapmıyordum. O zaman senin mayalıların ondan daha güzel. Benimki biraz şey oluyor, sert oluyor.
Tabii.
Seninki poğaça gibi oluyor.
Elini suya batır da bir iki suyla şey bakayım.
İyice cıvıklaşacak.
Cıvıklaşmaz o.
Babamı da çeksene çok. <laughs> Ne ilacı yapacak be baba?
O da bulamacı.
Ha?
O da bulamacı.
Bordo bulamacı.
Narlara mı?
Her şey.
Armutlara
Ne işe yarıyor bordo bulamacı?
mantarı hastalıkları engelliyor.
Narlara yapmayacak mı? Niye?
Sadece armutlara.
Mantar ve hastalıklar içinmiş.
E, narlara niye yapmıyorsun?
Bordo bulamacı.
Eriklere de yap. Eriklere.
Nasıl hepsini yapsın? Bu adamdan da bir tane. <laughs> Bir tane nasıl hepsini yapsın? <laughs> Aynen. Kamerayı açar açmaz annem dedikoduya başladı. Ben videoyu paylaşamayayım diye.
Kesersin orayı.
Hemen anında dedikodu. Döküyorum hepsini.
Azıcık un kalsın. Şey yapacağız.
Ha.
Ufrası kalmasın mı?
Uhrası kalsın, uhrası.
Bunu ver baban anne hala diye.
Uh, uhra sen nedir biliyor musun?
Ufra.
<laughs> Hiç işleri güçleri yok. Ne güzel akşama kadar ötüyorlar. <laughs> O ağaç senin, bu ağaç benim. Akşama kadar ötüp duruyorlar.
Güzel ev olmuş olmamış. Hepsi ağaç dalı.
Evet.
Bir doğuk.
Allah böyle hayata ne var? Yüce Rabbim sen bizi bu dünyaya niye kuş olarak getirmedin? Bir de evim için tara buldum muydu? Tarayla nacak. Güzel küçük bir tara istiyorum.
Şey.
Yörük kılıncı. Sevdir ölüsün. Şimdi ne yapacağız anne? Marul mu dikeceğiz?
Hmm.
Kapat. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tarladayız. Ee, babam ilaçlama yapıyor ağaçlara, narlara, armutlara, eriklere, bütün ağaçlara ilaçlama yapıyor. Şey için, hastalıktan korumak için. Biz de annemle birlikte marul dikeceğiz ve de piknik yapacağız. Yarın da çift sürüp patates dikeceğiz. Öyle. Ee, buramda uçuk çıkmıştı. Buramda da sivilce çıkmıştı. Ben de onları değerlendirdim. Hiçbir şeyimi zebil etmem. Uçumu bile ben zebil etmem. Öyle de tutumlu bir <laughs> insanımdır. Gelir gelmez hemen hamur yoğurduk. Mayalı ekmek yapacağız. Yani kömbe, <laughs> yani bazlama. Bir sürü, bunun da bir sürü adı var. Ama biz mayalı diyoruz. Ee, ekmek yapacağız işte. Piknik yapacağız. Marul dikeceğiz. Varsa birkaç iş onları da işleriz. Annem soğanı sarımsağı dikmiş. Şimdi sadece geriye patates kaldı. Şu anki tarlamızı çok seviyorum. Hem suyu var, hem konumu çok güzel, manzarası çok güzel ama internet çekmiyor. Yani ileriye dönük planlarım var. Mesela bu tarlaya ev yaptırmak, küçük bir ev yaptırmak gibi. Ama yani internet çekmiyor, telefon çekmiyor. Başıma bir iş gelse buralarda kimsenin ruhu duymayacak. Zaten yakınlarda da hiç yerleşim <laughs> yeri yok. Bakın. Her yer dağ. Epey yürümem gerekiyor internetin çektiği bir yere gidebilmek için. Birileri beni kıtır kıtır çıtır çıtır doğrasa ooo kimseye haber veremeyeceğim. Marulları buraya dikeceğiz ama dikmeden önce bir hacet giderip giderip gelmem gerekiyor. Siz başlaya durun Ömer, tamam mı? Hadi.
Ha, şu falan git burayı.
Biliyorum ben. Aranızda Parkinson hastası yoksa türkü söyleyeceğim.
Ne kadar güçlüyüm görüyor musun Ömer?
Çekil, öte git.
Düşsün be, ne olacak?
Dikenli.
Ah!
Gördün mü?
Oraya kadar mı?
Geleceğim.
Türkiye'de de yüzde otuz civarında üretim olacak. Ama yüzde otuz civarındaki üretim değerli olacak.
Ha. E daha sıcak iklimlerde daha çok olur.
Tabii canım.
Ama her tarafta her şey yetişmiyor.
Rosun yetiştiği kadarını yeriz. Kıtlık olacaksa.
Ben işte onu demek istiyorum ki yarın bir tarlalara mum olacak bunlardan geçecek zaman dedi. Bana özel ektikleri olacak.
Ha, tarlaları satın diyor hemen.
Ben satın değil. Sat değil.
Siz en iyisi mi ne yapın biliyor musunuz? Bu sizin üç çocuğunuz da tarlalardan hoşlanmıyor. Bütün tarlaları tarlayı seven kızınızın üstüne yapın.
Sana verin.
Değerine inanın bilirim.
Hiç, hiç gerek yok.
Hiç satmam. Hiç satmam.
Hepsini satın.
Bak.
Hepsine gözüm gibi bakarım.
Gezin, tozun. Hiç uğraşmayın. Hayatınızın sonunu bari iyi yaşayın.
Zaten Allah siz bütün tarlaları benim üzerime yapın.
Kazanmak mı?
Bütün hepsini benim üzerine üzerime yapın.
Kolay gelsin.
Ben hepsinin kıymetini bileceğim. Söz.
Hı?
Bazılarının kökü yok yine de dikeyim anne.
Dikme. Çok cılızdan köksüzleri dikme. Çok cılızdan topla bir araya dikiyor.
Çok.
Oradan fidan alır, oradan alır dikiyor.
İkili mi, üçlü mü dikim, tekli mi dikim?
Tekle dik. Sıkça tekle dik.
Sık mı dikim?
Hı. Kökler kökler yeriz.
<laughs> Baba çok komik. Gezmek de çok yorucu bir iş.
Evet, sabah erken kalk.
Biz burada tarlada yoruluyoruz ama Zahit bizden daha çok yoruluyor. Çünkü o geziyor. Gezmek iş işlemekten bile yorucudur. Akşam eve gelsin de bir masajcık <laughs> yapalım biz ona.
Ondan kaçlar koydu.
Babamı çeksene, keyfini bir çek Allah aşkına keyfini. Oh vallahi baba keyfin keyif. Dövüşmeyin.
Ben de böyle bir gün, bir gün güldüydük dersiniz. Anam böyle dedi dersiniz.
Anne Ne ya? Anne bunun suyun geldiği yok.
Şimdi gelmesi lazım ya.
Daha gelmesi lazımdı, gelmedi işte.
Çıkmış o zaman herhalde.
Gıpırdıyor hiç ama.
Evet, hortumda bir hareketlilik var ama
Gelmedi mi?
damlıyor sadece. Ancak mı gelecek ki?
O zaman çekmemiş.
Tut bakayım.
Karnım acıktı. Şimdi yemek zamanı. Köze patates gömmüştük. Küle. Pişmiş. Biraz fazla pişmiş. <laughs> Ama olsun. Acı mı toz biber?
Çok az acı.
Müthiş. Çok acıkmışım. İş işleyince uyuduğun uykunun da tadı oluyor. Yediğin yemeğin de tadı oluyor. Ama iş, iş işlemeyince sabahtan akşama kadar evde oturunca ne yediğin yemeğin tadı oluyor, ne uyuduğun uykunun.
Sıkı yuvarla onu. Çok sıkı olsun.
Sıkı mı yuvarlayayım?
Hı hı.
Bak bak ne güzel beze yaptım ya. Ne güzel beze yaptım ya. Çünkü birisi bir şeyi isteyince başkaları için o şey hemen kıymetli olur. Aslında kıymet vermeyecekleri bir şey ama ben istedim ya, benim hoşuma gidiyor ya, anında başkaları için kıymetli olur.
Bunları koymayacaksın değil mi?
Koyma onu.
Koyabilirim.
Hayır koyma.
Koyacağım lan. <laughs> Burayı da koyacağım. <laughs> Kötü bir şey mi dedim? Ne kadar güzel beze yapıyorum ya. Sen iyice çözdün bu işi Ömer. İyice sen kameraman oldun.
Ben okumayayım, sen kameraman ol. Evet.
Tamam.
Oldu. Şimdi yağlayıp yiyeceğim. Biraz pırasa. Yok, bu kez soğan koyayım. Demin pırasa koydum. Biraz da turp yaprağı.
Biraz biraz diye diye dünyaları kattın içine.
Oh! Ay,
Sıcak.
sıcak sıcak. Ay, ayağımı yaktı.
Ben burada baş oturdum, başa çıktım.
Az bile geldi o. Az.
Ne?
Ekmeğimin içine çamaşırdı mı? Otu çok doldurdun dedi.
Tereyağlı ekmek. A S M R.
Hadi kapat da yiyelim artık. Bir sonraki videoda görüşürüz. iki üç gün önce diktiğimiz marullar yavaş yavaş kendine geliyor. Gayet güzel. Bugün de sularız. İyice toparlar.